Operasyonla ilgili resmi sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı, İstihbarat Başkanlığı ve Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinasyonunda, İl Emniyet Müdürlükleri TEM ve KOM Şube Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu son 10 günde 27 ilde FETÖ'ye yönelik düzenlenen Kıskaç 32 operasyonlarında 93 şüpheli yakalandı. Ayrıca operasyonlarda FETÖ soruşturması kapsamında haklarında kesinleşmiş hapis cezası olanlar da yakalandı ifadelerine yer verildi. Operasyonla ilgili diğer detayları da duyuran Bakan Yerlikaya, yakalanan şüpheliler örgütün güncel yapılanması içerisinde faaliyet yürütmek, ankesörlü telefonlarla örgüt içerisinde sorumlu şahıslar ile irtibatta bulunmak, ifade ve teşhislerde adları geçmek, örgütün kripto haberleşme programı ByLock kullanıcısı olma suçlarından aranıyordu. Operasyonlar sonucu 3 adet ruhsatsız tabanca, 2 adet ruhsatsız av tüfeği, çok miktarda döviz, Türk lirası ile çok sayıda doküman ve dijital materyal ele geçirildiği ifadelerini kullandı.